Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Selamünaleyküm dostlar. Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Murat gelin damından atlayamadım.
Hepsini ez ve geç.
Orman nerede lan?
Minyonlar doldu.
Buradan mı başlıyor? Vurmayın arkadaşlar, ben yaralıyım. El alem ay giymiş, ben haralıyım. Bura sana vursun, sana, bana niye vuruyor?
Bir yerde zaferden bahsedilemez.
Şimdi de önlemediler ya.
Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Bir vursam şimdi bende kalacak. Ya Cyclops senin oynayacağın oyuna tüküreyim ben ya.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Aşağısı tamam, yukarıya bir gideyim. Bizde lefte mi var lan? Dayı o Selena'ya çok dikkat edin bak. O Selena çok tehlikeli.
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
İlk kan.
Hasarı çekeyim dedim ama başaramadık.
Savaş yalnızca acı getirir.
Alsan oğlum Albatros'u. Dayı bir zahmet vursan birkaç tane ya. Dur o kadar da vurma.
Her şey imparatorluk için.
Ulan demin baktım çalıya kimse yoktu. Ne zaman geldi oraya ya?
Arkadaşın katledildi.
Uf, herkes öldü. Ne yapayım, kaçmayayım yani şimdi. Vay arkadaş, herif saniyesinde çalıya girmiş lan.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Takım arkadaşın katledildi.
Nana kaç oradan. Nana çık oradan git. Nana git dedik ama ya. Git dedik be kardeşim ya. Mardin kapısından atlayamadım.
Düşman katledildi.
Mardin kapısından. Bu çalıda kaç kişi var şimdi?
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
Lan fiskiyi vuramadık. Atla, kaplumbağa var ya.
Geri çekil. Kaplumbağada toplanın.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Geri çekil. Arkadaşın katledildi.
Bozuk var ha orada, dikkat edin.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Lan vur.
Takımın kaplumbağayı katledildi.
Öyle şükür ya.
Karanlığa yer yok.
Düşman katledildi.
Vur bir daha şuna. Bu kadar basit ya.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır. Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez.
Çalıya dikkat.
Biz masumların kalkanıyız. İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Arkadaşın katledildi.
Bu sefer kaçamayacağız galiba.
Düşman ikide iki attı.
<laughs> Ha, Selena kızmış. Ulan ben bana çaldı diyordum. <clears throat> Yatayım mı?
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Geri çekil.
Git.
Tamam.
La la. Bu badak yok ortada. Kesin çalıda bu şerefsiz.
Karanlığa yer yok.
Düşman katledildi.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedeller.
Seri katil. Takımın bir geri çekil.
Her şey imparatorluk için.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Lan arkadaş.
Susamış.
Arkadaş.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
<clears throat> Aha kaplumbağa.
Kaplumbağada toplanın.
Karanlığa yer yok.
Hadi çık hadi. Hadi çık. Hadi çık.
Zafer naralarıyla birlikte ileri.
Kaplumbağada toplanın. Takım arkadaşın katledildi. Ulti hazır. Düşman seri katile bağladı. Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kaplumbağaya gitsem ne yapacağım burada ben?
Çekil. Düşman kaplumbağayı katletti.
Lan bizim A D C nerede?
Kuleniz yıkıldı.
Aha oyun gitti. Yapma be. Ya of. Nasıl baştan başladık. Bakalım attı mı? <clears throat> La havle ve la kuvvete ya. İnternet var. Baktım şimdi diğer telefonda. Kesin öldük ya.
Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Ölmemişim lan.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Ya bu internet olayı deli ediyor beni ya. Biri hile mi yapıyor? Ne yapıyor anlamadım. Bazen böyle tam oyunun orta yerinde
Düşman katledildi.
şak diye gidiyorum. Oğlum X P aşağısı yukarısı altın koridor değil miydi ya?
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
Geri çekil.
Karanlığa yer yok.
Düşmanı katletti.
Savaş yalnızca acı getirir.
<laughs> Çıldırın çıldırın çıldırttım sizi değil mi? Haklısınız. Siz de haklısınız.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez.
Abi Lord almıyor muyuz? Lord. Lord. Lord.
Takımın bir kule yıktı.
Badana gidecektim ama.
Karanlığa yer yok. İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir. Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedellerdir.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Efsanevi.
Biz masumların kalkanıyız. Karanlığa yer yok.
Hadi be. Hırsımıza yenik düştük.
Abi Lord'u almazsak öleceğiz ha. Şey, kaybedeceğiz bu oyunu. Şaka yapıyorum. Abi şu Lord'u alalım Lord'u. Alalım Lord'u alalım. İlla bitireceksiniz. Peki. Heh, heh. Atlas ne ulti attın be. Kimse yok orada. <laughs> Yavaşlatmak için attı tabii ama.
Kule yıktı. Lord'da toplanın.
Aga şu Lord'u alalım Lord'u. Bak almayanın Lord'unu alırlar.
Durdurulamıyor.
Desteğe bak sen. Akıllıca bir iş yaptılar ama. Bazen gittiğin koridorda iş yapamıyorsan koridorda değiştirmek lazım.
Düşman katledildi.
İlla altın koridor falan olacak diye bir kaydı yok. Ne yapacaksın?
Düşman katledildi. Ezip geçti.
Ya anasını be, adamın kulenin altında kestiler. İçinde. Ayıptı ya, o kadar da etmeyin ya. O acaba oynayamadım arada iki tane asist almışım. Ne oldu acaba orada anlamadım. Ay, ay, tank oynamak bu değil ki arkadaşlar. Öyle diyorlar. Böyle bir şey diyorsanız arkadaşlar bana videosunu çekin atın veya ekleyin gösterin bana. Böyle iddialar olanlar varsa. Ha, çok iyi oynadığımdan söylemiyorum da işte hani haksızlık da etmeyin yani. Şimdi oynuyoruz yani birçoğundan çok daha iyi oynuyoruz en azından. Çok global bir adamız, adam demedik yani kendimize hiçbir zaman. Ya şey ne oldu acaba? Lig ne oldu? Ee, hala iki gün var ya. Neyi bekliyorsun arkadaş? Millet global oldu ama nasıl olacak bu iş? Şuraya bak, seksen sekiz yıldız almış herif Mistik Zafer'de ya. Hay maşallah. Birkaç gün sonra bu beş altı bin yıldız olur herhalde bunlar.